Merhaba arkadaşım. Permütasyon kombinasyon kardeşlerden küçük olanı permütasyonu işleyeceğiz şimdi. Bundan önce bizim saymanın temel kurallarını iyi bilmemiz gerekiyor. Bir şeyi sayarken ne yaparsın arkadaşım? Toplarsın değil mi? Bir de çarpma var. Çarpma hızlı bir toplama şeklidir. Biz bundan sonra bazı şeyleri toplarken çarparak sonuca gideceğiz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki 3 tane evin var, tamam mı? Her evde de 5 tane oda var. Toplam kaç odan var? 3 çarpı 5 15 oda değil mi? Tek tek saymak zorunda değilsin. Çarparak hızlı toplama yapabilirsin. Mesela örneğin 4 farklı gömleği ve 6 farklı pantolon olan Ali bir gömlekle bir pantolonu kaç farklı şekilde giyebilir? Şimdi Ali her gömleği için 6 tane pantolon seçeneğine sahip değil mi? Doğru. 4 farklı gömleği olduğuna göre 6 çarpı 4 tam 24 farklı seçim yapabilir. İkililer oluşturabilir, tamam mı? Bunun için hızlı toplama olan çarpmayı kullanması yeterli. Cevap neymiş? 24. Hemen bununla ilgili örnekler yapalım. Mesela 4 posta kutusuna 3 mektup kaç farklı şekilde atılabilir? Bak şimdi. Bu mektubu eline aldın. Posta kutularına atacaksın. Birinci mektup için kaç tane seçeneğin var? 1, 2, 3, 4. Birinci mektubu 4 farklı kutuya atabilirsin. İkinci mektuba geliyorum. İkinci mektubu eline aldın. Yine önünde 4 kutu var. Çünkü bir kutuya bir mektup atabilirsin şartı yok ki burada gördüğün gibi. Yine aynı kutuya denk gelebilir mektup. Sıkıntı yok. Bu ikinci mektup içinde 4 farklı kutuya atabilirsin. Yine 4. Üçüncü mektup içinde 4 farklı kutuya atabilirsin. Yine 4. Bu ihtimaller, yani daha doğrusu bu seçenekler çarpılarak 4 çarpı 4 çarpı 4 farklı seçim yapabilirsin bu 3 mektubu bu kutulara atarken. Bunlar çarptı mı ne olur? 64 olur. İşte 64 farklı şekilde bunları atabilirsin. Peki soruyorum. Soru şöyle olsaydı. 4 posta kutusuna 3 mektup, her bir kutuya en fazla bir mektup atmak şartıyla kaç farklı şekilde atılabilirdi? Hocam şimdi bir kutuya 2 mektup girmeyecek değil mi? Evet, giremez. Bir kutuya en fazla bir mektup girer. Boş da kalabilir ama ikinci mektubu atmayacağız. O zaman şöyle yapıyoruz. Mektubumuzu elimize alıyoruz. Birinci mektubu kaç farklı kutuya atabilirim? 4. Güzel, şuraya yapıyorum 4. Sonra bu mektubu attım. Herhangi bir kutuya nereye gitsin? Diyelim buraya attım. Şu. Bu mektup buraya gitti. Artık bu kutuya başka mektup atamazsın. Bu mektubu eline aldın. Kaç farklı kutuya atabilirsin? Artık 3 farklı seçeneğin var. Biri eksildi. Çarpı 3. Bu da gitti. Son mektubu. Tabi bu da gittiği için bir tane kutu da gitti. Bunu da buraya attığımızı varsayalım. Fark etmez, buraya atsan onu çizecektin. Sonuçta iki kutu boşta kalacaktı. Son mektubu da iki farklı kutudan birini atabildiği için çarpı 2. Cevabın 3 kere 4. 12 2 ile çarp 24 olurdu. Ne zaman? Bir kutuya en çok bir mektup atabilseydin. Ama öyle bir sınırlama yoksa cevabın ahanda bu 64'tür. Diyor, yandaki örneğe geçiyorum.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanları ile 300'den büyük 500'den küçük kaç farklı tam sayı yazılabilir ve sayıların rakamları farklı olsun demişim. Bunu eklemişim. Birbirinden farklı 300 ile 500 arasında kaç sayı yazabilirim şurada? Kaç basamaklı olacak? Soruyorum. Bu sayı kaç basamaklı olur? Hocam yazmıyor kaç basamaklı olacağı. Ya yazmak zorunda mı? 300 ile 500 arasındaki sayılar kaç basamaktır? Evet hocam 3 basamaklı, haklısınız. Tabi sayının 3 basamaklı olacak. Şimdi 300'den büyük 500'den küçük. O zaman yüzler basamağında 0'ı 1'i 2'yi kullanamam. Yani 100 ve 200 ile başlayamaz. Sayı 300 ile başlayabilir. 400 ile başlayabilir. 5'i de kullanamam. 500 ile başlayamaz. Rakamlar farklı olduğu için 5 0 0'ı kullanamayacağın için zaten 500'den de küçük olacağı için 5 ile başlayamazsın. 6 ile de başlayamazsın dolayısıyla. O zaman buraya 3 ve 4 gelebilir. Yani 2 farklı sayı gelebilir. 2 çarpı. Onlar basamağına geliyorum. Bunlardan birini kullandın. Sayılar eksilecek. Diyelim ki bunu kullandın. Onlar basamağına kaç sayı yazabilirsin? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 farklı seçeneğin var. Birini yazdığın için atıyorum sil birini. Diyelim şunu yazdın. Geriye 1, 2, 3, 4, 5 farklı seçeneğin kaldı. İşte bu değerler çarpılarak hızlı toplama yapılır. 6 kere 5 30. 2 ile çarp 60. 60 farklı sayı yazabilirsin. Rakamları birbirinden farklı ve 3 basamaklı olan. Anladın mı Genco? Anladım hocam. Şuradaki 3 ve 4'ü seçtiğimi anladıysan birini çiziyorsun, kalanı buna. Birini çiziyorsun, kalanı buna. Olay bitmiştir. Bazı sorularda, bak bu ekstradan anlatıyorum, bu soruyla alakalı değil. Bazı sorularda birler basamağına bu sayıları yazarken sıfırı, pardon yüzler basamağına sıfırı buraya yazamayacağını hatırlayacaksın, tamam mı? Sıfırı yüzler basamağını seçerken kapatacaksın, sileceksin. Sonraki örneklerde inşallah görürüz diyorum. Bunu da uçuruyorum. Gelelim şu yollu soruya. Şu A şehrinden C şehrine kaç farklı şekilde gidebilirim diye soruyor. Şimdi öncelikle diyorum ki ortadan gidersem B'ye uğramak zorundayım. Sonra C'ye geçiyorum. Ama kenarlardan gidersem direkt C'ye geçiyorum. Güzel. Şu kenarlardaki dış yolları görmeyin. Ortadan B'ye uğramak şartıyla C'ye geçeyim. Şimdi A'dan B'ye 3 yol var. B'den de C'ye 2 yol var. O zaman 3 çarpı 2 6 farklı yolla gidebilirsin. A'dan C'ye içeriden gitmek şartıyla. Bak sayı istiyorsan buradan git. Gitti mi? 1, 2 yol çıkar karşına. Buradan git yine 2 yol. Buradan git yine 2 yol. 2, 2, 2. 3 defa 2, 6 yapar. Gördün mü? Evet. Sonra B'den bağımsız olarak bir de dışarıdan 2 tane yolum var. Gördün mü? Gördüm. Bir de dışarıdan 2 var. Toplayacaksın bunları. 8 yol yapar. Hocam niye çarpmadık? Biraz önce habire bunları çarpıyorduk. Şimdi bak arkadaşım. Şurada gördüğün gibi hızlı çarpma yaptım. Neden? Bu 3 yolla bu 2 yol birbirine bağlı.
Bu iki yoldan geçmek için bu üç yoldan geçmek zorundasın. Birlikte aynı şartı sağladıkları için çarpılır. Ama şu iki yol, dışarıdaki iki yol, bu iki yolu kullandığında B'ye uğramak zorunda değilsin. Direkt C'ye gidersin. Bağımsız. Dolayısıyla bağımsız bir değerler toplanır. Cevap 8 olur. Gelelim bu soruya. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Güzel. Kümesinin elemanları ile 3 basamaklı. Tamam. Rakamları farklı. Güzel. Kaç tek sayı yazılabilir? 3 basamaklı olsun. Olsun. Ve tek olsun. O zaman son haneye sadece ne gelir? Hocam 1 gelir. 3 gelir. 5 gelir. Harikasın. Yani 1, 3 ve 5'i kullanabilirim. Yani 3 farklı seçeneğim var. Buraya 3 farklı seçenek gelir. Çarpı. Bakın buraya 3 sayısını yazmadım. 3 seçeneğim var. Onu yazmak istedim. Tamam mı? Tamam hocam. Sonra gelelim yüzler basamağına. Buraya kaç farklı sayı yazabilirim? Çünkü rakamları farklı oldukları için bu 1, 3, 5'ten birini buraya kullandığımı düşünerek siliyorum. Diyelim 5'i kullandığımı düşünüyorum, siliyorum. Buraya artık 1, 2, 3, 4, 5 seçeneğim var değil mi? Sakın he demeyin. Sakın 5 diye düşünmeyin. 1, 2, 3, 4 seçeneğim var. Çünkü bu yüzler basamağı 0 buraya gelmez. Biraz önce hatırlattım. Evet, 1, 2, 3, 4 seçeneğimden buraya yazdım. Diyelim birini yazdım. Şimdi onlar basamağını 0'ı kullanabilirim. 1, 2, 3, 4 seçeneğimde onlar basamağına var. İşte bu değerleri çarparsam 3 kere 4 ne yapar? 12. 4 ile çarp 48 farklı tek sayı yazabilirsin. Tamam. Peki kaç çift sayı deseydi ne yapacaktık? Orada ufak bir ayrıntı var. Çift sayı deyince 0 sona da gelebilir. Bir de başa gelemez. Orada bir değişiklik var. 52 cevabı çıkıyor. Onu da istersen sen kendin bir yap. Bakalım 52'yi bulabilecek misin? Orada da tüyo vereyim. 3 tane birbirinden bağımsız sayı düşün. Önce son haneye 0 yaz. Buraya neler yazabileceğini düşün. Sonra 2'yi yaz. Neler yazabileceğini düşün. Sonra 4'ü yaz. Neler yazabileceğini düşün. Tabi buradaki 0, 2 ve 4 ile çarpmayacaksın. Bunlar bu haneyi kapatır. Bu haneler kapalı. Şuraya gelen hanelerdeki değerleri çarpıp farklı değerler olduğu için, yani birbirinden bağımsız olaylar olduğu için 3'ü son 3 değeri toplayacaksın. Cevabı 52 bulacaksın. Onu da sen yapıver sana zahmet. Çünkü ben permütasyona geçtim. İşte aradığımız kan bulundu. Permütasyon yani sıralama. Bak bundan sonra permütasyon deyince aklına sıralama gelecek. Yan yana dizme gelecek. Yan yana oturma gelecek. Böyle şeyler gelecek. Bunların hepsini sıralama olarak gruplandıracağız. Permütasyonun bir formülü var. Permütasyon n'in r'li permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Yani n'in faktöriyeli bölü aşağıda ikisinin farkının faktöriyeli. Ne demek bu? Şimdi örnekte kullanınca anlayacaksın. Problem şu. Demiş ki 5 arkadaş 3 kişilik bir koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir? Şimdi koltuklar sınırlı. 3.
Şunlar koltuk olsun. Ne de benzedi değil mi? Evet. Şöyle kase gibi koltuk. Ya hatta şöyle kapatayım da kase olmasın. Heh. Şunları koltuk gibi düşün. 5 arkadaş buraya oturtacağız şimdi. Kaç farklı şekilde oturabilir? Biraz önceki yöntem, yani toplama, hızlı toplama olarak dediğimiz şey neydi? Çarpma. Hızlı toplama olan çarpmayla çözmem gerekirse birinci koltuğa 5 arkadaştan 5'inden herhangi birini oturtabilirim. Oturttum. İkinci koltuğa artık 4 seçeneğim kaldı. Biri oturdu ya. 4 kişiden biri buraya oturur. Bir kişi daha eksildiğine göre artık 3 kişi ayakta. Son koltuğa da 3 kişiden biri oturur. Bunları çarparsan 20, 60 farklı şekilde yan yana dizilebilir ya da koltuklara oturabilir bu 5 arkadaş. Peki hocam hep bunu uygulamak zorunda mıyım? Değilim artık. Yeni bir şey öğrendim. Şu. Ne yapacağım ben? 5 seçeneğim var. 3 kişi oturtacağım. O zaman permütasyon 5'in üçlüsü. 5'in üçlü permütasyonu bulacağım. Kurala göre n faktöriyel diyordu. Burada n 5'e denk gelir. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3 faktöriyel. İşte bu bana 60'ı vermeli. Bakalım veriyor mu? Şu 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel diye açtım. 5 eksi 3 2'dir. Faktöriyel de var. 2 faktöriyel. Bunlar sadeleşti. Bak 5 çarpı 4 çarpı 3. Aha da aynısı çıkıyor. Bunları çarparsan ne olur? 60 olur. Aynı cevap çıktı. Demek ki cevabımız doğru. Sıkıntı yok. Anladın mı 5'in üçlüsünü nasıl uyguladığımı? Anladım hocam, bir şey yok. Tabi burada faktöriyeli biraz bilmek lazım. Yani faktöriyeli bilmiyorsan o zaman faktöriyeller dersine dönüyorsun. O videoyu izleyip sonra buna geliyorsun. Diyor, kağıdımı uçuruyorum. Arkadaki yamuk örneklerimi düzeltiyorum. Ve çözmeye başlıyorum. Bu sefer 6 kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir diye sormuş. Bu 6 arkadaşı yan yana oturturken herhangi bir sınırlama yok. Değil mi? 3 koltuk, 5 koltuk ya da 2 boşluğa dolduracağız, yani sıkıştıracağız diye bir sınırlama yok. Arkadaşlar rahat. 6 kişi yan yana dizilecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya 6 kişiden herhangi biri gelebilir. Buraya 5 kişi kalır. Buraya 4 kişi, buraya 3 kişi, buraya 2 kişi, buraya 1 kişi kalır. Bunları çarparsanız sonucu bulursunuz. Çarpıp sonucu bulmaya gerek yok burada. Ben şunu göstermek istiyorum. Bu neyin açılımı? 6 faktöriyelin. Demek ki 6 kişi yan yana 6 faktöriyel kadar farklı şekilde sıralanabilir. O zaman deseydi ki 4 kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? 4 faktöriyel. Peki 3 kişi 3 faktöriyel. Metot bu. Tamam mı? Bir sınırlama yoksa yan yana serbest sıralanmalarda direkt faktöriyellisi sonuçtur. Şuraya gelelim. A, B, C, D, E, F kümesinin 3 elemanlı permütasyonları kaç tanedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bana diyor ki 6'nın üçlü permütasyonlarını bul. Bu. 6 tane eleman var çünkü. O da nedir? 6 faktöriyel bölü 6 eksi 3 faktöriyel. Ne yapar? Bunu açayım mı? Aç hocam. 6, 5, 4, 3 faktöriyelde duralım. 3 faktöriyelde duruyorum çünkü buradan 3 faktöriyel elde edeceğim. 3 faktöriyeller sadeleşsin istiyorum.
6 kere 5 30. 4 ile çarp 120. Aha da bu kadar. Bunlar çok kolay. Asıl sorular biraz sonra. Uçuruyorum bunları. Geliyorum bomba soruya. Hemen hemen her öğrencinin yazılıda karşılaştığı soru tipi ya da sınavda çok çok çıkan denemelerde, işte ne bileyim testlerde çok çıkan soru tipidir. Nedir o? 3 matematik, 2 kimya ve 2 fizik kitabı aynı branşlar yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? 3 matematiğim var. M, M, M. 2 kimya K, K, 2 fizik F, F. Bakın bunları birbirinden ayıramıyorum. Aynı branşlar yan yana dediği için. Yani matematiğin arasında fizik, işte fiziğin arasında kimya karışamıyor. Tamam. Bunlar blok halinde birbirlerinden ayrılmadan hareket edebilirler. Yani bunun yerini değiştirmek istersen üçünün beraber yerini değiştiriyorsun. Bu şekilde. Peki soruyorum. Bu bloklar kendi içlerinde yer değiştirmez mi? Değiştirir. 3 matematik kitabı yan yana kaç farklı şekilde yer değiştirir? Hocam biraz önce öğrendik. Serbest olduğu için 3 faktöriyel. Çok güzel, çarpı. Bu iki kitap kendi arasında 2 faktöriyel. Bu iki kitap kendi arasında 2 faktöriyel kadar yer değiştirir. Ama burada bitmedi. Çoğu burada bitti zannediyor. Peki bu 3 blok kendi aralarında yer değiştiremez mi? Değiştirir. Matematik sona gelir, fizik başa gelir ya da kimya sona gelir. Fizik başa gelir, matematik ortada kalır. Bu 3 nesne, 3 farklı nesne sıralandığı zaman kaç farklı sıralama yapabilir? 3 faktöriyel kadar. Bir de onunla çarpacaksın işte 3 faktöriyelle. İşte bu en son cevaptır. Genelde şu kısmı unutuyorlar. Çünkü bak burada sonuçta 1, 2, 3 tane nesne var. Bir de bunların yer değiştirdiğini düşün. Anladın? Anladım hocam. 3 faktöriyel 6'dır, 2 faktöriyel 2'dir, 2 faktöriyel 2'dir, 3 faktöriyel 6'dır. 6 kere 2 12. Bu da 12 yapar. Çarparsan 144. Cevabımız 144 farklı şekilde sıralamadır. Diyor ve uçuruyorum. Arkadaki yine bir küme örneği. Ama bu sefer bir ilginçlik var. A, B, C, D, E, F kümesinin 3 elemanlı permütasyonun kaç tanesinde C bulunur diyor. C'yi mutlaka istiyor. O zaman ne yapacağım? Yöntem çok basit. Sen C'yi illa istiyor musun arkadaş? Evet. Ben bunun bütün üçlü permütasyonlarını bulurum. Sonra içinde C olmayanları çıkarırım. Kalanlar bana sonucu verir. Kalanların içinde mutlaka C vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Benden 6'nın üçlü permütasyonlarını önce bir bulmamı istiyor. 6 faktöriyel bölü 6 eksi 3 faktöriyel. Yani bu da nedir? 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyeldir. Doğru mu? Bunlar sadeleşsin diye buraya kadar açtım. 6 kere 5 30. 4 ile çarp 120. Toplam üçlü permütasyon sayısı 120'dir. Yani üçlü bir şekilde bunları sıralarsan 120 farklı şekilde, ay çeviremedim lafı. Bunları üçlü olarak sıralarsan 120 farklı sıralama bulursun. Türkçeyi kullanabildim.
Peki içinde mutlaka C bulunsun dediği için ben C'nin bulunmadıklarını bulayım. Nedir o? C'yi siliyorum. Sanki bu kümede C hiç yoktu. Elimde 1, 2, 3, 4, 5 eleman vardı. Ben 5'in üçlü permütasyonunu bulursam bu üçlüler içerisinde mutlaka C yoktur. Çünkü sildim başta. O zaman ne olur? 5'in üçlüsü 5 eksi 3 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel kadar açtım. Çünkü buradan 2 faktöriyel elde edeceğimi anladım. 2 faktöriyeller gitti. 5 kere 4 20, 3 ile çarp 60. 60 tanesinde hiç C yoksa toplam 120 varsa 120'den bu 60'ı çıkarırsam toplam 60 tane de C mutlaka vardır. Tamam. Anladık mı? Anladık. Hocam bunun başka yolu var mı? Eğer sıkılmayacaksanız onu da anlatayım. Var. Şimdi bak, üçlü sıralama yapıyorsun. C'nin burada yeri de önemli. C en başa gelmişse bir durum oluşur. C ortaya gelmişse başka bir durum. C sona gelmişse bambaşka bir durum oluşur. 3 farklı yere gelebilir. Birinci yere C'yi yazdığın an bu bölgeyi kapatmış oldun değil mi? Senin için artık 2 tane boşluk var ve C'yi de mutlaka kullandığın için, buraya kullandığın için 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 5'in ikilileri gelir. 5'in ikili permütasyonu bul, 20 tanedir. Buraya da aynı şekilde C'yi mutlaka kullandın. 5'in ikilisi 20 tanedir. Burada da 5'in ikilisini bulursun, 20 tanedir. Birbirinden bağımsız işlemlerdir bunlar. Toplarsan 20, 20, 20, 60 yapar. Aynı sonuca ulaşırsın diyorum. Bu örnekten de kurtulup şu evli mutlu çocuklu çiftlere geçiyorum. Bakalım neymiş bunların meselesi. 4 evli çift yan yana sıralanacaktır. Güzel. 8 kişi bunlar. Yani hocam 8 olacak yani. Neyse. Evliler yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Şöyle yapalım mı? <clears throat> Şu evli çiftlerimiz olsun. Hatta dur hepsini çizeyim. Biraz zaman kaybedeceğim ama. Şöyle. Buraya önce bayanı çizdim. Neyse ne fark eder. Bayanlar önce olsun bu sefer. 1, 2, 3 çift oldu. Şurada da evet. Şimdi bu 4 çift evliler yan yana olmak şartıyla. He, bunlar kıskanç. Birbirinden ayrılmayacaklar. Güzel. Bunlar yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Bir kere kendi içinde bu ikisi 2 faktöriyel kadar yer değiştirir. Zaten bir böyle dururlar, bir de yer değiştirirler, 2 olur. 2 faktöriyel de 2'dir biliyorsunuz. Bu da 2 faktöriyel kendi içinde yer değiştirir. Bu da 2 faktöriyel, bu da 2 faktöriyel. Daha sonra bunlar 1, 2, 3, 4 kişi gibi ya da 4 nesne gibi kendi aralarında da yer değiştirebilir. Bu ortaya gelir, bu başa geçer, bu bunun yerine geçer vesaire. 4 kişi ya da 4 nesne kaç farklı şekilde yer değiştirir? 4 faktöriyel. İşte çarpımın cevabı budur. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 24. Tamam. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 çarpı 6, 4 faktöriyel nedir? 24.
Cevap budur. Çarpalım mı? Çarpalım hocam. Peki. 10 ile 24 çarparsan 240 yapar. 6 ile 24 çarpar. 6 kere 4, 6 kere 4 24. 24 4 6. 6 kere 2 12. 12. 18. Doğru mu? 8, 2, 1, 3, 4. 424. 424. Evet, çarpmama güvenmedim. Bir daha çarpayım. 24 çarp 20. 6 6 kere 4 24. 24'ün 4'ü elde var. 2. 6 kere 2 12. 2 daha 14. Bak yanlış yaptım. Yanlış yaptım, fark ettim ama orada. 4 4'ten yapacak 8. 384 olacak. Ne yapıyorum ben ya? 384. Evet, gördüğünüz gibi dikkat etmezsek hata yapabiliyoruz. Canlı yayın heyecanı olur böyle şeyler. Hatta hala hata yapmış olabilirim. Bir de sen topla diyorum. Bundan da kurtuluyorum. Geldik şu son soruya. Bu son soru arkadaşım. Sabrettin, izledin. Bunu da inşallah anlarsın. Yaşları farklı 6 kardeş yan yana sıralanacak. Güzel. Bak ne diyor? Sıralama, permütasyon ya da biraz önce gösterdiğim gibi saymanın temel kuralları var ya, oradaki çarpmayı kullanacağız. Tamam. En büyük kardeş bir uçta, en küçük kardeş diğer uçta olmak üzere kaç farklı şekilde sıralanabilir? Buradaki hata şudur. Yanılgı. En büyük kardeş hep başta, en küçüğü sonda zannediliyor. Şöyle olabilir. En büyük buradadır. En küçük buradadır. Doğru mu? Bir buna göre yapalım. 6 kişiden ikisi burada olduğuna göre 1, 2, 3, 4 kişi kalır. 4 kişi kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanabilir? 4 faktöriyel. Bunun cevabı nedir? 4 faktöriyel 24'tür. Ama bir de en küçüğün başta olup en büyüğün sonda olduğu bir durum daha var. Ya bunu unutuyorlar. Bu zamanda aradaki 4 kişi yine 4 faktöriyel kadar yer değiştirir. O da ne yapar? 24 farklı, farklı sonuçta buradan çıkar. Bu iki sonuç birbirinden bağımsız iki örnek olduğu için bu ikisini toplarsınız. Cevabınız ne olur? 48. Şunu anladık değil mi? Biri bir uçta, biri diğer uçta. Bir de en küçüğün başta, en büyüğün sonda olduğu durum var. Orada da yine 4 faktörelli bir sıralama değişikliği olur. Onun cevabı da 20 olur. 24 olur. Bunun cevabı da 24 olur. Toplarsınız cevap 48 olur. Uf, hakikaten dilim yoruldu. Bitti arkadaşlar. İkinci derste permütasyondan devam edeceğiz. İkinci derste görüşelim.